Koronavirüs nedeniyle Tokyo Olimpiyatları 2020 tarihine ertelendi. Türkiye'yi temsil edecek milli jimnastikçiler de bu süreçte antrenmanlarına devam etti. Pandemi sürecinde çeşitli hobiler edindiğini belirten Ahmet Önder, bu süreçte çalışmalara da devam ettiğini belirtti.
Kendi açımdan birçok hobi edindim. Evde bir sürü şey denedim. Pandemi döneminde spor ve kendimi formda tutmak gayet zordu. Ama bunu planladığımız antrenman programlarıyla en azından fit kalmak adına başardık.
Milli sporculardan Ferhat Arıcan da şu an olimpiyat olsa hazırız dedi.
Karantina süreçlerini de iyi değerlendirdik, çok çalıştık. Yani şöyle söyleyeyim, şu an olimpiyat olsa hazırım.
5 ay sonra Avrupa Şampiyonası olduğunu belirten Arıcan, bu sürecin hazırlık için bir fırsat olduğunu ifade etti.
Avrupa Şampiyonası için de daha 5 ay var. Yani 5 ay çok uzun bir süre. Hem daha iyi hazırlanmamız, hem daha güçlü gitmemiz, hem de olimpiyatlar öncesi kendimizi daha iyi göstermemiz için iyi bir fırsat.